bin dokuz yüz doksan doğumlu genç sanatçı sekiz yaşındayken İstanbul Devlet Opera ve Balesi arpisti olan annesi Dilek Özgünsür'ün kendisindeki müzikal yeteneği fark etmesiyle Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı keman bölümünü kazanarak başladı. iki bin dört yılında buradan mezun oldu. iki bin beş iki bin altı yılları arasında Pera Güzel Sanatlar Lisesi'nde gitar eğitimi almaya başladı. Bu sırada Nişantaşı Işık Lisesi'nde liseye başladığı zamanlarda gitarıyla ilk bestelerini yapmaya başladı. Sonrasında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda Vurmalı Sazlar bölümüne geçip iki bin yedi yılına kadar iki yıllık süreyle eğitim aldıktan sonra on sekiz yaş sınırını bekleyip iki bin sekiz yılında asıl hedefi olan Opera Ana Sanat Dalı Müzikal Tiyatro bölümünü kazandı. Mayıs iki bin on bir tarihinde Notre Dame de Paris müzikalinde şehir tiyatrolarında başrol oynayıp Quasimodo ödülünü aldı. Lise zamanlarında ses eğitimi almasının gerektiğini biliyordu. En iyi şekilde nasıl yapabileceğini düşündü. Müzikal bölümüne girmek hayatında birçok şeyi değiştirdi. Farklı müzik tarzlarına hakim olmaya başladı. Besteleri de bu şekilde daha çeşitlendi ve müzikalite olarak gelişti. Asıl önemli olan ise vokal ve şan tekniklerine çalışıp sesini doğru bir şekilde kullanmayı öğrendi. Emre Özgünsür ayrıca Işık Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölümü mezunudur. iki bin on iki iki bin on üç yılları arasında İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda Açıl Kafam Açıl müzikli tiyatro oyununda oynamıştır. iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında Kenan Evren Anadolu Lisesi'nde Notre Dame de Paris müzikal eserinin şan, oyunculuk ve dans eğitmenliğini üstlenmiştir ve Denizli Tiyatro Festivali'ne katılmıştır. iki bin on beş yılında Lara Fabian'ın Voice, Sanremo Festivali isimli parçasında Mustafa Ceceli ile eşlik etmiştir. iki bin on yedi yılında London College of Music Pop Vokal programını tamamlamıştır. Lise, üniversite ve sonrasında birçok grup, orkestra ve sahne deneyimi olmuş ve çeşitli müzikal ve konserlerde solistlik yapmıştır. yirmi Temmuz iki bin on sekiz tarihinde Aramamak İçin isimli ilk single albümüyle izleyicilerin ve dinleyicilerin beğenisini toplamıştır. Emre Özgünsür'ün söz ve müziği kendisine ait olan Uyanmadan Önce isimli parçayı içeren ikinci single'ı iki bin on dokuz yazında dinleyiciyle buluşmuştur.
Hem donanımlı, hem eğitimli, hem de tecrübeli bir müzisyen olan Emre Özgünsür'ün üçüncü single'ı Daha Doğal geçen ay seyirciyle buluştu.